Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Şu an olsaydım ne yapıyordum serimizin ikinci videosundayız. Bu videom onuncu sınıflar için. Öncelikle onuncu sınıf olan arkadaşlarımın bu video başlamadan dokuzuncu sınıf videosunu izlemelerini tavsiye ederim. Çünkü onlara bahsedeceğim şeyler arasında o videoda bahsettiklerim de olacak. Öncelikle yapmanız gereken en önemli şeylerden biri, tıpkı dokuzuncu sınıflar videomda söylediğim gibi derslerinizi sağlam tutmak olacak. Çünkü onuncu sınıf çok basit bir yıl. Gerçekten dört senenin en basit yılı diyebilirim. Her anlamda basit. Hem dersleri basit, hem psikolojiniz çok rahat bir yıl. Gereksiz stres yapmıyorsunuz. İşte liseye yeni başlama derdiniz yok. Çok zor dersler görmüyorsunuz on birinci sınıftaki gibi. O yüzden onuncu sınıf gerçekten çok rahat bir yıl. O yüzden derslerinizi sağlam tutarsanız, şöyle günde iki ya da üç saatinizi ders çalışmaya ayırırsanız onuncu sınıfı kötü geçirmek gibi bir durum sizin için söz konusu olamaz. Gerçekten onuncu sınıfta böyle çok temel konular var. Mesela fonksiyonlar. Arkadaşlar fonksiyonlar bilmeden sakın on birinci sınıfa geçmeyin. Kesinlikle fonksiyon öğrenin çünkü fonksiyonları öğrendikten sonra öğreneceğiniz her şeyin bir fonksiyon olduğunu göreceksiniz. Polinom göreceksiniz, sonra trigonometride karşınıza çıkacak, türevde karşınıza çıkacak, integralde karşınıza çıkacak. Yani böyle nerede asla çıkmaz diyorsanız kesinlikle orada karşınıza bir fonksiyon çıkıyor. İşte polinom aslında bir fonksiyonun alt türevidir falan tarzında böyle bir sürü fonksiyon çeşidi göreceksiniz. O yüzden en baştan fonksiyonlar konusunu sağlam tutmalısınız. Fonksiyonlar çok önemli. Ben onuncu sınıftaki arkadaşlarıma hep fonksiyonlar çalışın derim. Yatın kalkın fonksiyon çalışın arkadaşlar. Fonksiyon gerçekten çok önemli. Temel olarak fonksiyonun ne olduğunu, işte fonksiyonlarda işlemleri görüyorsunuz. Öyle aşırı zor bir seviye yok ama bu öğrendiğiniz ilerleyen yılların temelini oluşturuyor. Nasıl dokuzuncu sınıf on birinci sınıfın aynısı ve temeli gibi ise onuncu sınıfta öğrendiğiniz bu konularda ilerleyen yılların temeli. O yüzden onuncu sınıf olan birisi kesinlikle fonksiyon bilmeli. onuncu sınıf benim dönüm noktamdı. Böyle bir sürü bir şeyi bitirdiğim ve ilerleyen yıllara hiç yük bırakmadığım bir seneydi. Kesinlikle dersleri sağlam tuttuktan sonra geometri ve matematiğinizi iyi tutmanız gerekiyor. Ben geometriyi onuncu sınıfta öğrenmiştim. Ee, neler yaptığımdan matematik geometri videomdan bahsetmiştim. Onu izleyebilirsiniz. Ee, ayrıca Türkçeyi de onuncu sınıfta öğrenmiştim. Çok iyi bir şekilde halletmiştim. O yüzden mesela hep söylerim onuncu sınıftaki arkadaşlarıma kesinlikle geometri, Türkçe ve fonksiyon öğrenin. Fonksiyon kesinlikle bilmelisiniz. Türkçeyi iyi tutun ki ilerleyen yıllarda Türkçe ile hiç uğraşmayın.
E, geometriniz de iyi olsun ki zaten dokuzuncu sınıftaki üçgenler konunuz iyiyse onuncu sınıfta rahat edersiniz. Çünkü dörtgenler, çokgenler diye konular var ve onların da böyle yüzde altmışı aslında üçgen bilgisiyle çözülüyor. Yani aslında üçgenlerin üstüne koya koya gidiyorsunuz. Ama eğer sizin de benim gibi üçgenleriniz iyi değilse o zamanlar oturup üçgenler, dörtgenler diye bütün geometri konularını çalışsanız iyi olur arkadaşlar. onuncu sınıf çünkü hem ders yükünüzün az olduğu bir yıl, bu yüzden bir sürü boş vaktiniz olacak. dokuzuncu sınıftaki gibi böyle neredeyim, ne oluyor, bu kadar çok ders ne falan diye artık afallamayacaksınız. Rahat rahat bir sene geçiriyorsunuz. Dersleriniz de gerçekten kolay. O yüzden boş vakitlerinizde her gün böyle biraz biraz Türkçe, geometri falan çalışsanız çok güzel olur. Yani nasıl çalışacağım hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız o videolarıma bakabilirsiniz. Şimdi video çok uzun olmasın diye burada bahsetmeyeceğim. Tamam, onuncu sınıfta fonksiyonları hallettik. Geometrimiz de güzel, Türkçe'ye de güzel gidiyor. Başka ne yapacağız? Arkadaşlar mayoz mitoz konusunda biraz iyi olmaya çalışın. onuncu sınıfın biyolojisi gerçekten çok kolay. Yani hatta böyle bilmeniz gereken en önemli konu mayoz, mitoz ve kalıtım konusu. Ki kalıtımda zorluk yaşayacağınızı sanmıyorum açıkçası ama mitoz mayozda zorluk yaşayabilirsiniz. Ben mesela tam öğrenememiştim böyle ve hep on birinci sınıfta on ikinci sınıfta denemeler çözerken bir şekilde karşıma mitoz mayoz konuları çıkıyordu ve yapamıyordum. Oturup tekrar çalışmam gerekiyordu. Bu da on birinci sınıfta çok zaman kaybı çünkü oturup sizin A Y T konuları çalışmanız gerekiyor. O yüzden bence mitoz mayozu da şöyle bir aradan çıkarsanız güzel olur. Tamam, şimdi yapmanız gerekenlerden bahsettim. Ama arkadaşlar gidip böyle T Y T kaynakları almayın. Sene içindeyseniz almayın. T Y T kaynakları almak için senenin sonunu bekleyin. Sene sonu gelsin. onuncu sınıf kaynaklarınızdan konuları şöyle güzelce bir bitirdiğinize emin olun. O zaman gidip T Y T kaynakları almaya başlayabilirsiniz. Geometri kaynağı alırsınız, Türkçe kaynağı alırsınız ya da bunu sene içinde çalışıyorsanız evet. Sene içinde çalışıyorsanız geometri Türkçe kaynağı alın, tamam, ama gidip iki üç tane T Y T matematik soru bankası, işte T Y T fen, T Y T sosyal falan sakın bu işlere girmeyin açıkçası. T Y T dediğim gibi T Y T'ye onuncu sınıftan on birinci sınıfa geçerken başlayacaksınız. Hatta bu dediklerimi yapsanız bile T Y T'ye başlamış bile olacaksınız çoktan. Hatta seksen, doksan, yetmiş netlerle başlayacaksınız. O yüzden endişe etmeyin. Tamam, teknik konulardan bahsettik. Bu dersler açısından yapmamız gerekenleri anladık. Şimdi neler yapabiliriz? Çünkü boş vaktimiz bayağı olacak. O zaman da arkadaşlar dokuzuncu sınıflar videomda da dediğim gibi bir enstrümana ya da bir resme dair ilginizin olması gerekiyor. Resim alanına, müzik alanına ilginizin olması gerekiyor arkadaşlar.
Eğer hiç mi ilginiz yok, o zaman yazılıma ilginiz olabilir, robotik kodlamaya, programlamaya ilginiz olabilir, oyun geliştirmeye ilginiz olabilir. Bunlara yönelebilirsiniz. Veya spordan kesinlikle vazgeçmeyin. Hiç fark etmez. Herhangi bir spor dalına ilgi duymaya çalışın. Hiç profesyonel olmanıza gerek yok ama böyle kendinizi zinde tutsanız psikolojinize çok güzel etki edecek spor yapmak. O yüzden kesinlikle bir spor alanına yönelin. Müziğe yöneliyoruz, resme yöneliyoruz, kodlamaya, yazılıma, yapay zekaya, teknolojiye yöneliyoruz. Spora da yöneliyoruz. Peki başka ne yapabiliriz? Başka arkadaşlar, İngilizce öğrenin, yabancı dil öğrenin. İngilizceniz yoksa kesinlikle İngilizce öğrenmeye başlayın. İngilizce müzikler dinleyin, filmler izleyin, ne ilginizi çekiyorsa podcast dinleyin, kitap okuyun. Artık o çok kişisel yani. Neyden hoşlanıyorsunuz onu İngilizce yapmaya çalışın arkadaşlar. Hayatınıza İngilizceyi sokun. İngilizceniz iyiyse de başka bir yabancı dil. Neye ilgi duyuyorsunuz? Korece olur, Japonca olur, Rusça olur, Arapça olur, Çince olur, işte Almanca, ben Almanca öğrenmiştim. Almanca olur. Tamamen sizin ilgi alanınıza bağlı ya da okulunuzda gördüğünüz derse bağlı. Ben Almanca gördüğüm için Almancayı B bire kadar getirtmiştim. Şimdi mesela üniversitede İngilizce ile Almancayı birlikte götürüp iki dil öğrenip hatta üstüne üçüncü bir dil de öğrenmeyi planlıyorum. Onun dışında İngilizce öğrendik. Müzik, resim, spor, sanat, işte edebiyattır, kitap okumadır. Kesinlikle kitap okumayı ihmal etmeyin. İngilizcedir, her şeyi yaptık. Arkadaşlar biraz da böyle dışarıya çıkıp arkadaşlarınızla sosyalleşmeyi unutmayın. Ben onuncu sınıfta tüm zamanımı koronadan dolayı evde geçirdiğim için pek böyle dışarı çıkıp sosyalleşmeye vaktim olmamıştı. Hatta on birinci sınıfta okula başladığımızda yani böyle neredeyse ders çalışasım yoktu. Hep böyle arkadaşlarımla çıkmak istiyordum. İşte bilardo oynamayı öğrenmiştim. İşte bowling oynuyordum. Sinemalara gidiyordum falan. Tiyatroya gidiyordum. Siz şu an korona yok. Umarım olmaz. onuncu sınıftan böyle dışarı çıkıp arkadaşlarınızla güzel vakitler geçirin. Çünkü on birinci sınıf ve on ikinci sınıfta bunları pek yapamayacaksınız. Hatta yazın başlayacaksınız çalışmaya. O yüzden şimdi hazır vaktiniz varken dışarı çıkın, istediğinizi yapın, canınız ne istiyorsa onu yapın. Ama bu dediklerimi de kesinlikle ihmal etmeyin derim. Sanırım söylemem gerekenler bu kadar. Sormak isteyeceğiniz bir şeyler olursa, aklınıza takılan bir şeyler olursa yorumlara beklerim. Görüşmek üzere.